Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Bugünkü durağımız Tuzla'da bulunan İstim Sanayi Sitesi'ndeyiz. Ee, İkame Mühendisliği'nin yanındayız. Yanımızda işletme yetkilimiz Köksal Bey var. Köksal Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, bizlerdeyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Kocaeli Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum.
Çok güzel efendim.
Ee, kalıp imalatı, makine imalatı e, alanlarında bir on beş yıllık tecrübeye sahibim.
C N C üzerine her şey var diyorsunuz.
Evet, C N C, imalat, tasarım.
Peki biraz da ikameyi tanıyabilir miyiz? Burada vermiş olduğumuz hizmetlerimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Ee, makine mühendisi olduğumuz için tasarım e, kökenliyiz. E, daha sonradan bu C N C imalat kısmına da e, geçtik. E, şu anda bizim önceliğimiz olarak e, tasarımdan e, üretim, imalat, e, ürünün teslimine kadar olan süreci tek elden yürütebiliyoruz.
Yani A'sından Z'sine tamamıyla size ait oluyor.
Evet. Yani hayal şeklinde geliyor ürün. E, biz gerçek bir şekilde, evet, hayali bile gerçekleştirip üretim haline getirebiliyoruz.
Tasarlıyorsunuz komple. Bilgisayar ortamında. Gayet güzel efendim. Peki çalışma saatlerimiz nedir?
E, sabah sekiz, akşam altı olarak şey yapıyoruz. E, yoğun olduğumuz zaman e, yirmi iki, yirmi ikilere kadar çalıştığımız oluyor.
Vardiya mesai. Gayet güzel. Peki kaç personel hizmet veriyoruz acaba?
üç personelimiz var.
üç personelimizle hizmet veriyoruz. Gayet güzel. Peki sipariş sürecimiz nasıl işliyor ya da il dışı gönderim var mıdır?
E, Adapazarı ve Bilecik e, üre, e, teslimatlarımız oluyor. E, kargo firmalarıyla gönderim yapıyorlar veya kendileri gelip alıyor.
Sabit kargonu anlaşmanız var zaten.
Evet.
Onlar tarafından geliniyor, ürün burada alınıyor.
Genelde e, ambar tarzı şeylerle, yani yüksek ağırlıklı olduğu için e, kalıp imalatlarımız oluyor, makine imalatlarımız oluyor, özel tasarımlarımız oluyor. E,
Bir de savunma sanayide herhalde ortaksın, yani şu anda bir referans olarak gösterebiliyorsunuz, işbirliği yapıyorsunuz birlikte. Buna ne tip parçalar üretiyoruz acaba?
e, alüminyum e, olarak dolu malzemeden e, kutu, e, dış kap olarak parçalar e, imal ediyoruz. Soğutucu, işte frekans geçirmeyen özelliklerde olan parçaları dolu malzemeden işliyoruz.
Çok güzel efendim. Yani savunma sanayi zaten referans olarak almanız başlı başına güzel zaten. Peki efendim ürün teslimatı nasıl oluyor? Siz gidiyor musunuz buradan ürünün peşine yoksa kargo aşamasında her şey oluyor mu? Garanti süreci nasıl işliyor?
E, sipariş veriliyor. Siparişten sonra e, ürün tedarik oluyor. Tedarik olduktan sonra işlemeye geçiriyoruz. İş emriyle başlıyor her şey. E, üretilip en son e, bütün ölçü kontrollerinin yapılıp okey oluncaya kadar olan süreci takip ediyoruz.
Tamamen takipçisiniz.
Evet. Sonrasında
Peki efendim misyon olarak sorsam size, bu C N C sektörü biraz zor bir sektör, ağır bir sektör ve yorucu bir sektör. Devam ettirmeyi düşünüyor musunuz yoksa bir süre sonra bırakmak mı istiyorsunuz?
devam etmeyi düşünüyoruz. Ee, bu kiraladığımız alana yaklaşık beş tane C N C sığıyor. Şu anda bir, bir C N C'miz var, bir de manuel tezgahımız var. Ee, C N C sayımızı üçe çıkarmayı düşünüyoruz.
Çok güzel efendim. Bir de kendi tasarımınız da varmış ayrıyeten. Çok işe yarar ve portatif bir şey. Kendim de gördüm. Çok mutlu oldum açıkçası.
İstim Sanayi Sitesi'nde e, dükkanlar arasında malzeme taşımak e, problem oluyor. Bayağı bir mesafe var. Yani dört yüz beş yüz metre, hatta katlar arasında e, gidip gelmemiz gerekiyor. E, böyle bir ürünün olması gerektiğini düşündüm. E, piyasada mevcut olanlar da e, yüksek yük taşıyamıyor. beş yüz kilograma kadar.
Çok mantıklı bir şey.
E, ayrıyeten asansörle alt katlara iniyoruz. Asansöre de sığması gerekiyordu. E, boş olduğu zaman işte e, yer kaplamaması için e, dik durabilme özelliği şey yaptık.
Alttan portatifini de yaptınız yani.
Evet, evet, dik olarak durabiliyor.
Peki parçalarımızdan bahsedebilirsek?
Yer kaplamıyor, köşeye çekebiliyoruz.
Çok güzel. Parçalarımızdan bahsedebilir miyiz biraz daha? Yapmış olduğumuz işlemler.
Parçalarımız Metal enjeksiyon kalıbına örnek olarak e, servo motor e, kapakları var. E, biz bunları tasarlıyoruz. E, sonra üretimini yapıyoruz. Baskı sürecinde dışarıda e, tedarik yerlerimiz var. Oralardan takip ediyoruz. Baskı alıyoruz. Müşterimize e, kargo olarak gönderiyoruz.
Teslim ediyorsunuz.
Evet, evet.
Galiba bu herhalde savunma sanayinin. Şöyle güzel.
Enjeksiyon kalıplarımız.
Evet.
Bunlar e, bu petrol ofislerinde görürsünüz.
Hı hı.
Şöyle el değdirmeden V C'lere giriş çıkış sensörlerinin kapakları.
Sensör. Evet, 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 evet.
Buradan algılama yapıyor. Bu ön cam şeffaf. Yani müşterilerimiz isteğine göre yapıyoruz.
Tabii bunun da üretimini sağlıyorsun.
Evet.
Aslında şimdi plastiğe de denk geldik. Plastik de herhalde yapıyorsunuz. C N C geçerli plastikte de öyle mi?
Evet, evet. Tabii tabii. Plastik yapıyoruz. Ee, mesela bu bir kumanda kapağı. Genelde elektronik firmaları e, elektronik aksamlarını yapıyorlar. E, mekanik aksamlarda bize başvuruyorlar. Biz de böyle kalıplarını e, tasarlıyoruz, yapıyoruz, teslim ediyoruz.
Bu şekilde gönderiyorsunuz. İç ünitesini kendileri monte ediyor.
Evet. Evet, parça olarak gönderiyoruz. Baskısını kendimiz alıyoruz. Kargo olarak gönderiyoruz.
Gayet güzel.
E, savunma sanayi var. E, dolu malzemeden iki milimetre et kalınlıklı içten boşaltmalı. E, sızdırmazlık için helikoil olarak e, vidalı ürünlerimizi yapıyoruz.
Bayağı da sağlam, sert bir şeye benziyor.
Alüminyum beş bin seksen üç serisi. Yani bunda hafiflik çok önemli. Yani hafiflik çok önemli. E, çünkü e, koyulduğu araçta hafif olması gerekiyor. Bunu da mümkün mertebe hafif olmasını istiyorlar. E, bu et kalınlıklarını iki milimetreye kadar çektiler. Daha önce üç milimetreydi.
Hı hı. Kullanılan malzeme değişti mi peki? Savunma sanayi olduğu için daha sert kalın.
Malzeme e, radyo frekanslarda daha iyi sonuç verdiği için e, genellikle hep alüminyum kullanıyorlar. Evet. İşlemesi de kolay.
Neden İkame Mühendislik tercih edilmeli diye sorsam size.
E, hayal aşamasından ürünün teslim edilme aşamasına kadar olan süreci tek elden yönlendirip e, yapabiliyoruz.
Zaten işin ehlisiniz. Ayrıca mühendissiniz zaten sektörün.
Hayal, işte şöyle bir şey lazım bana dedikleri zaman onu tasarlıyoruz.
Tabii yasal yoldan silahla falan gelmeyin aman sakın diyelim.
Yok, resmi olarak, evet, evet.
<laughs> C N C deyince çünkü silah geliyor dedik akıllara.
Evet.
Ee, peki efendim kalıp çeşitlerimizden bahsedersek yani nasıl kalıplar yapılıyor? Kaç çeşit kalıbımız var şu anda?
E, metal enjeksiyon kalıpları üzerine deneyimimiz var. E, ayrıyeten plastik enjeksiyon kalıpları da yapıyoruz. E, işler yoğun olduğu zaman, bulduğumuz zaman bu işleri yapıyoruz. Yani makinemiz boş kaldığı zaman fason üretimler yapıyoruz.
Peki teslimat süreci nasıl oluyor? Ee, şöyle söyleyeyim açıkçası ödeme konusu mesela yarısını mı alıyorsunuz peşin, ürün teslimatından sonra mı alıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Kalıplarda genelde malzeme aldığımız için yüzde elli peşinat alıyoruz. Ee, daha sonra ürünü ilk yaptığımız zaman, baskıya gittiği zaman bir yüzde otuz alıyoruz. Ee, ürün okeylendiği zaman da yüzde, kalan yüzde yirmiyi alıyoruz.
Alıyorsunuz yani müşteri de yormadan, kendinizi de yormadan bu aşamanın üstesinden geliyorsunuz. Gayet güzel efendim.
Evet, evet.
Ben tabii ki de parçalar çünkü pahalı, dolar üzerinden geldiği için.
Ödeme almamız şart yani, yoksa bayağı pahalı malzemeler finanse edemeyiz.
Evet, haklısınız. Peki ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden ötürü. Ayrıca nazik davetinizden ötürü.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın efendim.